Arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim, biliyorsunuz bugün cuma. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Biliyorsunuz cuma günü aktüel ürünleri vardı. Çekmeye geldim size de göstermek için. Bu şekilde arkadaşlar çok yoğun. Bekliyorum ben de. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen abone olun kanalıma. Destek verin arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler varmış, neler gelmiş bu hafta. Arkadaşlar şöyle ilk önce bu Ragle'nin üçlü su bardaklarından var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzel, şık. Şöyle desenli, çiçekli. Sanırım hepsi öyle. Yok, farklıymış arkadaşlar içindekiler. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ve tekrardan şu şekilde. Şöyle desenleri var. Şöyle bir üçünü yan yana çekmeye çalışayım ben sizlere arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel. Bunlar 15 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Tekrardan Ragle'nin başucu sürahisi var. Şöyle açıp göstereyim ben sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı bir bakayım ben. Fiyatı 16.90. Bu şekilde gayet güzel. Paşabahçe'nin şu şekilde büyük bir tabağı var. Şöyle çıkartıp göstereyim ben sizlere. Böyle büyük bir tabak oluyor arkadaşlar bu. Bunun da fiyatı 9.95. Bu şekilde buzluklar var arkadaşlar. Yapışmaz buzluk olarak geçiyor. Bu şekilde Mobilife'ın ürünü. Şöyle yeşili ve pembesi. Başka bakalım. Bir de şöyle bir rengi var. Pudra pembesi tonlarında. Bunların fiyatları da bu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim ben üçünü. Bunların fiyatları da 3.95. Arkadaşlar şöyle Rakle'nin bir çay seti var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Çok güzel. Şöyle rengarenk tabakları var.
Ekmek alayım mı?
Şöyle göstereyim ben.
Böyle arkadaşlar. Bunun da fiyatı 40 TL'lik bir fiyatı var. Tabii yanımdaki bayandan rica ettim çekmek için. Teşekkür ederim bu arada. Bu şekilde 40 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar şöyle Cam Deposu markasının sunum kasesi var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzel. Şu şekilde arkadaşlar, çok şık duruyor, çok güzel. Bunun da fiyatı 17,95. Arkadaşlar şöyle Cam Deposu'nun bir de bir küçüğü var. Bu da 16 santimlik. Diğeri sanırım 21 santimlikti. Şunu ben çıkartayım. Şöyle göstereyim şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 14,95 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Lav'ın kilitli saklama kabı var bu şekilde. Bu büyük oluyor. Bunun fiyatı 9,95. Bir de bunun bir küçüğü var. Onun da fiyatı 7,95'ti ama şu an küçüğü kalmamış. Bu büyük olan. Gayet güzel arkadaşlar. Şu şekilde alabilirsiniz. Kilitli saklama kabı. Ben de evde bunlardan kullanıyorum. Çok kullanışlı oluyor. Çok güzel. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle küçüğü burada varmış. Şöyle ben görememişim. Bu şekilde. Hatta şöyle gösterebilirsem sizlere ikisini beraber. Şu şekilde biri küçük biri de büyük oluyor. Şöyle arkadaşlar. Küçüğü 7,95, büyüğü 9,95. Gayet güzel. Şöyle Paşabahçe'nin üçlü oval tabağı var. Bunlar kahvaltılık için çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle arkadaşlar gayet güzel. Bunlar kahvaltılık çok güzel olur. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Üçlü bir şekilde. Bunların fiyatları da 9,95 fiyatları. Arkadaşlar şöyle Colorina markasının iki katlı sunumluğu var. Şöyle şu şekilde iki katlı duruyor. Büyüğü şöyle, bir de küçüğü var. Şöyle şu aparatlarına taktığınız zaman şöyle iki katlı olarak görünüyor. Bunların fiyatları da 24,95. Gayet güzel bence arkadaşlar. Ve şöyle bir göstereyim ben sizlere. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle 3,25'lik ürünler var şu şekilde. Bunlar gayet güzel.
Şöyle sepetler var. Bu şekilde yağdanlık var. Bunlar kaşıklık oluyor. Şöyle bir çöp kovası var. Bu şekilde göstereyim. 3 bölmeli tabak. Şöyle üçlü bardaklardan var. Bu şekilde çerezlikler var. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle asılabilir düzenleyicilerden var. Şöyle dolap kapağını asabiliyorsunuz bunlardan. Bunların her bir tanesi 3,25. Bu şekilde bir saklama kabı var. Ve şöyle bir süsleme aparatları var.
7-8 seneden
Bu şekilde. Bunlar arkadaşlar sadece bunlar kalmış. Bu şekilde. 3,25. Arkadaşlar şöyle erkekler için sandalet var. Bunun da fiyatı 27,90. Şu şekilde. 27,90 fiyatı var. Arkadaşlar şöyle valizler var. Şu şekilde çok güzel. Şöyle mermer desenlisi ve şöyle puantiyelisi var. Lacivert böyle puantiyeli ve şöyle mermer desenlisi var. Ben çok beğendim bunları. Bunları küçükleri göstereyim. Şöyle küçükleri 119 TL. Büyükleri ise o da 129 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En çok hoşuma giden bu oldu. Çok güzel bence. Lacivert puantiyeli. Şöyle 24 litrelik buzluk termoslardan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Bunun da fiyatı 75 TL. Şöyle çocuklar için oyuncak pusetlerden var. Bunun da fiyatı 14,90. Çok güzel. Çocukların oynaması için oyuncak puset. Arkadaşlar şöyle Pisa markasının şöyle bir ATV'si var. Bu akülü oluyor. Şöyle Pisa markası da çok iyi bir marka. Bunun fiyatı 399 TL. 400 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar şöyle babetlerden var. Göstereyim ben sizlere. Çok güzel. Bunların fiyatları da 24,90 ve şöyle grisi. Hatta şöyle bir şunu da göstereyim ben.
Şöyle bir beyazlısı da var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle 3 renkten oluşuyor. Kadın babetlerden. Bunların fiyatları 24.90. 25 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle kız çocuğu için şu şekilde parmak arası bir terlik var. Bunun da fiyatı 17.90 arkadaşlar. Şöyle erkek çocuğu için ise cırtlı ayakkabı var. Bunun da fiyatı 17.90. Arkadaşlar şöyle bir kadın terliği var. Bunun da fiyatı 14.90, gayet güzel. Şu şekilde 14.90'lık bir fiyatı var.
İsmail git sıraya gir.
Arkadaşlar şöyle erkekler için de şu şekilde ayakkabılar var. Ben göstereyim. Grisi ve lacivert renginden var. Bunların fiyatları da 24.90, 25 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar şöyle plaj havlularından var. BİM de getirmiş plaj havlularını. Biliyorsunuz zaten dün A101'de de vardı plaj havlularından. Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben sizlere. Turuncu rengi, mavi rengi, yeşil, sarı, bir de pembesi var arkadaşlar. Bunların ölçü olarak bakayım bir. Ölçü olarak 75 çarpı 150 santim olarak geçiyor. Ve fiyat olaraksa 20 TL. 19.90, 20 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle erkekler için kapri şortlardan var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzel bu gri rengi. Şöyle bir lacivert rengi var. Şöyle göstereyim. Bunlar kapri şort olarak geçiyor ve bir de bunun bir de şöyle bir siyah rengi var. Bunların fiyatları da 20 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle çocuklar için parmak arası bu şekilde terliklerden var. Bu da şöyle. Bunun da fiyatı 17.90. Arkadaşlar şöyle deniz ayakkabısı var. Bunun da fiyatı 16.90. Arkadaşlar şöyle Comfort markasının pijama takımı var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle duruyor arkadaşlar. Bunun şöyle gri rengi, şöyle bir bordo rengi var. Ve şöyle bir açılmış lacivert rengi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde. Bunlar fiyatları 27.90. Şöyle lacivert rengi gayet güzel. Arkadaşlar şöyle kadın deniz kıyafeti var. Zaten üstünde de yazıyor gördüğünüz gibi. Gayet çok güzel. Bu şekilde şöyle bir mavi rengi var. Ve şöyle bir fuşya rengi var arkadaşlar. Çok güzel. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Gayet güzel çünkü. Şöyle göstereyim ben ikisini yan yana sizlere.
50 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar şöyle iki renkli şallardan var. Bu şekilde bu yeşil. Yeşille siyah rengi. Şöyle bordo ve siyah grimsi bir rengi var. Bunların tane fiyatı bir bakayım ben. Tane fiyatı 14.90 arkadaşlar. Ölçüsü olarak 100 çarpı 100 santim. Arkadaşlar şöyle yakalı tişörtlerden var. Erkek tişörtleri. Bunlar hepsi aynı renk, lacivert. Bunlar fiyatları 20 TL.
Az fazla kalmamış.
Arkadaşlar şöyle bir şapka var.
Aslında haftadan bir şey yok vallahi da Hı?
Bu şekilde bunun fiyatı çok güzel. Bunun fiyatı 12.90.
Bir seninki değildir yani.
Bunların çocuklar için olanı da var. Onlar da 9.90 ama onlar kalmamış arkadaşlar. Bir tek bu kaldı.
Bedenleri niye yazmıyor ya?
Büyükler için 12.90, küçükler için 9.90.
Nedir bu?
Arkadaşlar şöyle saksılar var. Çift renkli. Şöyle yeşil, içi beyaz ve şu şekilde kırmızısı var. Bunlar fiyatları da 8.90 arkadaşlar. Gayet büyük güzel saksılar. Arkadaşlar şöyle 220 volt pompalı yüksek şişme yatak var.
Güzeldi.
Bu şekilde 22 santim boyunda.
Yok şimdi almışsın değiştirirler. Bir şey demezler.
Bu şekilde arkadaşlar, bunun da fiyatı 279 TL. Arkadaşlar şöyle de şapkalar var. Bunlar büyükler için yeşilli, gri renklisi. Bunlar 12.90. Ve şöyle tekrardan küçükler için var. Bunlar da küçük çocuklar için, bu da gri ve krem renginden oluşuyor. Bunlar da 9.90 fiyatları. Arkadaşlar şöyle erkekler için deniz şortlarından var. Bu şekilde farklı renkleri, desenleri var tabii şu şekilde. Ve şöyle. Bunların fiyatları da 12.90. Arkadaşlar şöyle Kumtel'in set üstü camlı ocağı var. Bunun da fiyatı 329 TL. Şöyle çok güzel, ihtiyacınız varsa alın derim. Çok uygun fiyatta güzel bir ürün. Bu şekilde. Arkadaşlar benden bugünlük de bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana destek olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olan herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.